Başbakan Binali Yıldırım'ın eşi Semiha Yıldırım seksen bir il seksen bir anaokulu projesinin startını verdi. Tanıtım toplantısında konuşan Yıldırım projenin önemini anlattı. Türkiye'deki anaokullarındaki artış olumlu ama yetmez dedi.
Geleceğimizin yegane umudu olan çocuklarımız, Semiha Yıldırım hanımefendinin nigahbanlığında Türk Kızılay'a
seksen bir ilde seksen bir anaokulu. Başbakan Binali Yıldırım'ın eşi Semiha Yıldırım düğmeye bastı, Türk Kızılay'ı İstanbul Şubesi hayata geçirdi.
Erken çocukluk eğitimi bir yarışta başlangıç işareti verildiğinde hızlı bir çıkış yapmak gibidir. Bu dönemin doğru planlanması hedefe de hızlı ulaşmasını sağlıyor.
Türkiye'deki anaokulu rakamlarını da veren Yıldırım, geçmişe göre umut verici ama yetmez dedi.
Ülkemizde on dokuz bin sekiz yüz adet resmi, sekiz yüz kırk dokuz adet özel ana sınıfı mevcuttur. Bu tablo on beş yıl öncesinin Türkiye'sine göre umut vericidir. Ancak yeterli olduğunu söylemek mümkün değildir.
Toplantıda projenin tanıtım filmi de gösterildi. Ardından Erzincan, İzmir ve Sivas'a canlı bağlantı kuruldu. Temel atma törenleri gerçekleşti. Öte yandan Başbakan Binali Yıldırım'ın annesi Bahar Yıldırım'ın ismini taşıyacak anaokulunun yapımını Yıldırım'ın çocukları Erkan, Bülent ve Büşra Yıldırım üstlendi.
bin dokuz yüz doksan yedide.
Rize'de mezun oldukları